Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar çok heyecanlıyım biliyor musunuz?
Neden acaba Duru?
Çünkü biz şu an oyun oynuyoruz.
Oyun oynayacağız, değil mi? Değil mi İkra? Evet arkadaşlar, biz bir süredir köydeydik biliyorsunuz. Evimize bir hafta önce döndük. Bir ay köyde kaldık. Nasıldı köy bakalım İkra?
Dışarıda.
Evet.
Eğlenceliydi.
Ne yaptık peki köyde?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir gün otobüste yattık.
Evet. 12 saat otobüste kaldık.
Hayvanlarla oynadık. Hayvanları sevdik.
Hı hı.
Tavukların peşinde koştuk.
Evet. Çok güzeldi değil mi civcivler?
Civcivler de çok tatlıydı. Bunlarına gidiyorduk. Kumda oynuyorduk.
Evet.
Çok tatlıydı.
Çok
Evet. Başka ne yapıyorduk?
Bahçede eğleniyorduk, oynuyorduk.
Evet. Bir de Miray ablamız vardı. Ona da selam söylüyoruz buradan. Evet. Bay bay yapalım Miray ablamıza. Ya da bir kalp yapalım mı Miray'a? Bizimle çok oynadı İkracığım. İkracık. Kalp yapacağım mı Miray ablana? Ya da el salla bakalım hadi. Evet, onu çok seviyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber ne oynayacağız?
Timsah kaplamaca.
Parmak ısıran bir timsahımız var. Evet, bu timsahta dişlerine bakalım arkadaşlar.
Anne bak güzel dokunabiliyorum ben buna.
Oo. Evet, dişleri bayağı keskin gözüküyor. Şimdi güzel bir...
Anne şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet, söyle kızım.
Ben bunun ışınmasına alışkınım, işten hiç elim acımıyor.
Öyle mi? Duru, peki senin elin acıyor mu?
Evet.
Sanki Duru biraz korkuyor. Öyle mi? Aa, bakacağız. Heyecanlı bir oyun bizi bekliyor sanki. Şimdi kızlar. Ben de katılayım mı oyuna peki, benim parmağımda ısırsın mı? Siz ikiniz mi oynayacaksınız?
Olur.
Tamam.
Sen de.
Şimdi birazcık ortaya çekelim o zaman şöyle kızlar. Siz gelmeyin, azıcık gidin. Hı, tamam, şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Önce kim başlamak istiyor peki?
Ben.
Hadi başla bakalım. Ama sen bize göstererek kızım. Öyle arkanı dönmeden. Yaptın mı?
Evet.
Şimdi sıra Duru'da.
Benim korkma.
İkracığım. Evet. Haydi Duru. Hadi Duru'cum. Korkacak bir şey yok. Yaptın mı? Ay, sıra bende galiba.
Anne sen biraz korkabilirsin.
Ben korkmam ki. Aa! Aa, timsah ne yaptın ama? <laughs> Evet.
Anne sen kaybettin.
Ben yenildim. Evet, 5'te bitecek, tamam mı?
Tamam.
Kızlar.
Üçten ilk önce sen başlıyorsun.
Peki kazanan ne alacak? Ödülümüz ne olsun?
Ne olsun?
Kazanana biz ne yapalım? Hiç düşünmedik bunu. Kazanan ne olsun?
Ben biliyorum. Ne?
Kazanan 200 lira para olsun mu?
Evet.
Olur mu Duru, İkra? 200 lira para. Tamam. Haydi bakalım. Sen bir, sen bir, ben sıfır. Tamam mı? Hadi açın bakalım ağzını şu timsahın. Ben başlıyorum değil mi? Ben kaybettiğim için.
Evet.
Evet.
Ben de ya.
Sen de sıra.
Korktum.
Evet.
Şimdi de benim ısıracak ya.
Sıra Duru'da. Evet hadi bakalım Duru'cum. Sıra sende.
Hayır, ben daha basmadım anne.
Basmadın mı? Evet basalım o zaman İkracığım. Hadi. Ama karar ver artık, öyle olmaz. Evet bastın mı? Hadi ama.
İkra ortasından bastın ya.
Korkuyorum. Anneciğim korkma, bir şey yok.
Bastım.
Evet. İkra kurtuldu. Hadi bakayım Duru, sıra sende. 1, 2. Bas kızım.
Kulaklarınızı kapatın.
Bas.
Acımıyor değil mi?
Hayır aşkım, hiç acımıyor. Bas bakalım. Hadi kararsız kalmayın. Basın ama anneciğim.
Ama basacağım, sonra elimi hemen çekeceğim, tamam mı?
Tamam olabilir. <clears throat>
Hemen çekemiyorum da.
Evet. Hadi Duru'cum ama öyle olmaz ama.
Bir şey
Hayır öyle olmaz kızım. Hak geçiyor bak, olmaz ha. 200 lira var bunun sonunda değil mi arkadaşlar? Aa! <laughs> Duru'yu yedi. Evet şu an ne oluyor?
Anne hiç acımıyormuş. Ben iteyim.
Evet İkra 2, Duru 1, ben 0. Evet. Şimdi açalım bakalım şu timsahımızı.
Açayım. Dur, açmadım.
Güzel timsah.
Anne ilk önce nine sen başlıyorsun. Çünkü sen sıfırsın.
Önce sen, hayır sen başlayacaksın çünkü senin elini yediği için.
Evet. Hadi başladım.
Hadi bakalım. İkra çok içine giriyorsun anneciğim.
Ben bastım.
Bastın. Evet aferin, sıra İkra Hanım'da. İkram hadi.
Bastım. Sen de siyanis.
Evet şimdi bende sıra.
Anne beni daha hiç ısırmadı.
Evet. Evet hadi bakalım Duru'cum.
Anne ben bastım ya.
Sıra sende ama şimdi bizi ikimiz de bastık ya. Hadi bakalım.
Bir de beni ısıracak değil mi?
Isırmaz anneciğim. Öyle deme. Güzel davran timsaha. Evet gördün mü? Hadi İkracığım.
Bastım. Sen de sıra.
İkracığım.
Acımıyor.
Acımayacak. Bastın mı kızım?
Bastım. Anne sen de sıra.
Şimdi sıra bende bakalım. Evet.
Ama beni daha hiç ısırmadı ya.
Evet ben de kurtuldum, bastım. Duru sende sıra canım.
Az.
Aa! <laughs> Allah'ım Allah'ım.
Ben iki.
<laughs> Evet, İkra'nın sevince bakar mısınız? Paraya en çok o yaklaştı çünkü Duru. Hadi otur bakalım İkra'cığım. Şimdi sıra yine Duru'da.
Alıştım neyse.
Şimdi bir dakika. İkra 3, Duru 1, ben 1. Hadi bakalım. Sıra Duru'da başlıyor. Başla Duru'cum. <clears throat> İkra'cığım.
Anne ben burasına şey yemek için dokundum. Çocuğa ben.
Sıra annede şimdi.
Anne ben seviyorum, hiçbir şey yapmıyor bana.
Evet, hadi bakalım Duru'da sıra. Ben de bastım.
Yine beni ısıracak bu şimdi.
Belli olmaz. Hadi bakalım. Güzel hayvancık.
Anne ben bunun dilinden seviyorum, hiçbir şey yapmıyor bana.
Hadi bakalım. Hı hı. Evet İkracık.
Bastım.
Bastın mı?
Anne beni daha hiç ısırmadı ya bu.
Evet. Beni de ısırmadı şu an. Sıra Duru'da.
Anne benim çizik.
Bir şey olmaz kızım. Her oyunda kaybetmek de vardır.
Dur bir yabancı basma.
Bas bakalım. Birine bastın mı? Hadi ama. Hadi anneciğim. Basar mısın?
Bastı.
Bastı mı? Hadi İkra'da sıra o zaman. Basmadı sanki.
Basmadım. Ama anne.
O zaman çabuk basar mıyız? Ama anneciğim hiçbir şey olmayacak. Emin ol, bana güven. Hadi bas kızım birine.
Acımadığını biliyorum ama ben kazandım.
Tamam ama kaybetmek de var. Her şeyde kazanamaz.
Kaybetmek neymiş ya?
Evet, kaybetmeye hiç tahammülümüz yok.
Kranışı kapatın.
Evet. Aa, böyle yaparsan bu timsah seni de ısırır değil mi? <laughs> Evet, Duru kaybetti.
Ben yine görsün.
<laughs> Evet, İkra'nın sevinçleri görüyoruz. <laughs> Evet, İkra 4 oldu.
Anne.
Duru 2.
Anne benimki.
2, ben 1. Aç bakalım, şimdi ben başlayacağım önce.
Dur anne ben açayım.
Ben başlayayım bu sefer de.
Açtım. Anne böyle açılmıyor, bu ne?
Tamam. Ben başlayayım mı?
Başla.
Şöyle azıcık şöyle yapalım.
Sen yine kaybettin.
Ben yaptım. Hadi. Dur, Duru başlayacak şimdi. Sen değil. Duru bas kızım.
Ben daha başım.
Hadi anneciğim. Hemen karar ver, bas. Evet, bas anne. Ama orayı tutmayalım.
Hayır. Anne sen açı kapanmadıysa.
Hadi bakalım. İkracığım sıra sende çocuğum. İkra tabii çok sevinçli. 200 lira İkra'da sanki.
Anne ben bunun dilini istiyorum.
Bas anneciğim.
Dişi dişi.
Bastın mı kızım? Hadi ama.
Yok tamam.
Hadi. Bas anneciğim ama karar ver lütfen. Bastık.
Bastım.
Sıra bende galiba.
Evet. Işık.
Evet, sıra Duru'da. Hadi Duru bu tarafa gel anneciğim. Duru'da sıra. Duru, Duru. Hadi hadi. Anneciğim hadi bak, videomuz bitiyor ama hadi bakalım.
Ama beni ışık.
Hadi anneciğim. Bas bakalım. Hiçbir şey olmayacak.
Kıyamet kapatacaklar.
Hayır, orayı tutmuyoruz Duru'cum. Hadi bas tamam. Hadi bas. Hadi.
İşi çok değil.
Isırmaz bak, sana söz veriyorum, ısırmayacak. Hadi kızım. Bas anneciğim. Aa. Olmaz ama öyle ya. Hadi kuşum. Ama arkadaşlar da üzülüyor şu an sen böyle yapınca, değil mi? Aa, ben mi yapayım senin yerine? Hadi ben yapayım o zaman. Evet arkadaşlar. İkracığım girer misin kameramıza? Şuraya geçer misin? Tamam anladım, çok sevinçlisin, anlıyoruz seni de. Evet. Evet.
Basın anne.
Basacağım. Bastım. Sıra İkra'da. Bak gördün mü, bassaydın hiçbir şey olmayacakmış. Sıra Duru'da şimdi. Hadi Duru'cum. Aa, şöyle bir oturur musunuz kızlar?
Anne o zaman İkra'ya 102 vereceksen bana da 101 ver.
Tamam. Tamam vereceğim. O zaman yerine geç.
Bölükten de 101 istiyorsun.
Bastın mı? Aferin sana.
Kendin 101 istiyorsun.
Ben mi basacağım? Bende mi sıra İkra?
Evet. Anne 101.
Tamam anneciğim.
Çocuk sen de 101 istiyor, ben 200 istiyorum.
Evet. Basıyorum kızlar.
Bak.
Oturur muyuz? Evet bastım ve bir şey olmadı.
Anne bence sürpriz başka bir şey olsun ya.
Hadi otur. Otur hadi kızım. Otur kızım.
Yok para olsun ya.
Oturur musun İkra, sıra sende lütfen.
Ya.
Hadi bakalım. Yaptı. Hadi Duru, sıra sende anneciğim. Heyecanlıyız arkadaşlar.
Anne saatte ama hiçbir şey olmadı.
Aa, evet.
5 benim.
Evet, İkra sevindi. Sevinçlere bakın arkadaşlar. Geç bakalım Duru, sen de seviniyor musun?
Anne ben de 101 alacağım.
Evet.
101.
İkra'yı bir alkışlayalım arkadaşlar.
Anne beni de.
Alkışlayalım. Tamam, Duru'yu da alkışlıyoruz. Duru'yu da alkışlıyoruz. İkracığım bu tarafa geçip arkadaşlara bir hoşça kal der miyiz ama aşağı iner miyiz?
Bye bye arkadaşlar. Yorum atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Mayı, abone olmayı,
Unutmayın.
Bye bye.
Bir de kalp yapalım arkadaşlara. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ve kalp atmayı.
Hoşça kalın.